Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina. Evet, Allah razı olsun Ali hocamızdan bugün güzel bir sohbet irad etti derneğimizde.
O şey ne oldu? Kurtarmadığımızda. Öyle mi?
Babam Ahmet Efendi, şöyle bir hatıra videosu alıyorum ben de kendimce.
Allahümme
Tabi cemaat dağıldı şimdi.
Çek çek. Cezanı beğendin mi?
elhamdülillah. Yeter ki hocam böyle şeylere layık olalım.
<laughs>
Mevla Teala onu sana ait kıldı.
Gerisi yalan.
Şurada gel, gel Mustafa Hocam.
Pişirdin yani. Çok pişirdin.
Her, her cuma burada sohbet oluyor kardeşlerim. Bekleriz Çekmeköy'de. Ensar Camii'ye çok yakın.
Tamam tamam, kendine iyi bak. Hakkını helal et. İnşallah. İnşallah şu an ben
Akbaba köyüne, Akbaba köyüne girdik. Ziyaret yapacağız inşallah. Gecede ilk defa böyle bir ziyaret nasip olacak. Efendim, babam var, Ahmet Efendi var. Ali Hocam da bugün sağ olsun sohbet etti. Beraberce inşallah dua eder, dua bekleriz. Evet. Akbaba Sultan Hazretleri. Şuradan giriyoruz.
Allahümme ekfir lena vel ihvani fid din ve cealna ala sıratı müstakim ve rızukna ehliyete vel istikamete ve husnul hidmeti fid din vel fena ve bikâten beyne ve es'elike Allahümme fid dârin.
Amin.
Teveffena müslimin ve elhikna bis salihin ve şuna ma'an nebiyyin ve sıddıkîn şühedâ ve ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Mübarek ayda, mübarek gecede sohbetin akabinde buraya bütün sıkıntılarımızla beraber geldik, dertlerimizle beraber geldik, günahlarımızla beraber geldik.
Amin. Amin.
Af olunmuş bir şekilde dönmeye muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Okunan Yasin-i Şerif'ten Sure-i Celillerden hasıl olan sevabı evvela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aziz ve tıbb ruhi tayyibelerine hibe ve hediye ediyoruz. İsa eyle ya Rabbi.
Amin.
Thaniyen bütün peygamber alemi Peygamber Yusuf Han aleyhisselatü mennan efendilerimizi ervah-ı tayyibelerine hibe ve hediye ediyoruz. İsa eyle ya Rabbi.
Amin.
Thalithen sahabe-i tabi'in, tebe-i tabi'in, eymen, muhaddis, müfekki, fukahatullah, kuffas, öbür cümle hamele Kur'an ervah-ı tayyibelerine hibe ve hediye ediyoruz. İsa eyle ya Rabbi.
Amin.
Rabi'an bu civarda metfun bulunan bir cümle ehli iman olsun, baş evlaların serkapısı Kudüs. Bütün meşayih kiramı silsile ailemizden, tarikat ailemizden, Said Türk ailemizden, müntesipler.
He?
Evet, ziyaretlerimiz tamam oldu.
Gece daha manevi oluyor hocam.
Allah'ım kabul eylesin. Sizler de duada unutmadık kardeşlerim.
Ha, bir de bayılma. Tabii başka bir şey de var.
Sizler de bizleri duanızda unutmayın.
Gece kurtulur musun kadınlardan? Gündüz.
Evet, şimdi istikamet Yuşa Aleyhisselam.
Tamam. Gece giderim salıda ya da o kadar güzel.
Evet. Evet. Hazreti Yuşa Aleyhisselam'a geldik. Allah'ım Celle Celaluhu şefaatlerine nail eylesin. Rabbim Celle Celaluhu ziyaretlerimizi makbul eylesin. Dünya ve ahirette dostlarından ayırmasın. Amin. Elhamdülillah bu, bu bereketli bir gece oldu. Sohbetten sonra büyüklerimizi ziyaret. Gece de daha bir feyiz oluyor arkadaşlar. Şimdi Yasin Şerifler falan okundu. Duası yapılacak.
Biz buraya bir geldik bizim Hoca Efendi'yle. Şurada e,
Yuşa Aleyhisselam'dan
Yuşa Aleyhisselam'dan, Akbaba'dan, Hazretlerinden
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine doğru yol aldık.
Aziz, Aziz Hüdayi Mahmud Hazretlerine doğru yol almaktayız şu saatte.
İnşallah. Üsküdar Çengelleri, Çengelköy tarihi.
Ya
Bu saatte cıvıl cıvıl tabi İnsanlar.
şuna bak. Gecesi belirsiz, gündüzü.
Üsküdar Mihriban Sultan.
Bura Mihriban Sultan Camisi.
Evet.
Ahmet, şurada namazı kıldım, cuma namazını şurada. Çıkayım, ayakkabılıktan ayakkabıyı alayım, güvenlik şu önümde soru diyor.
Geçen gün gelmiştik açıklama. Bugün kapalı mübarek. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerimizin türbesine geldik. Artık buradan hediyelerimizi yapıp. Kedi üstüne mi çıktı baba? <laughs> Allah Allah.
Omuzuma çıkıyor.
Mübarek. Evet. Kim bizim kabrimize gelir de bir Fatiha-i Şerife okursa imanını kurtarmadan ölmesin buyurmuş mübarek zat. Yoruldun mu baba?
Yok.
Şurada da bir mübarekler. Cennet Baba mı yazıyordu?
Ali hocamız Ahmet Efendi.
Medine taş toprak yer ya.
Ey mübarek.
Baksan bakamaz güzel bir yer değildir. Bunu o şekilde değerlendiren Efendimiz'dir.
Bunu diyorum ya arkadaşlara.
Hazreti Cennet Mehmet Efendi Türbesi.
Paran olsa paranla gitmeye gitmezsin.
Şurada da yatıyor mübarek.
Ama Peygamber Efendimiz orayı öyle bir değerlendirmiş ki
Salli ala.
Peki.
insan bayılıyor yani.
Orada mı kapalı Ahmet Efendi? Kapalı.
Kapalı kapalı burası.
Mübarekler.
Normalde on ikiye kadar olması lazım.
Bence şey bu.
Kapı açık oluyor da.
E, kabir bu da zaten.
Oraya varınca bir
Allah Allah. Koku mu var?
Hazretlerinin yerine geldik. Kapısı kilitli. İçeriye giremedik.
Yuşa Aleyhisselam'dan
Yuşa Aleyhisselam'dan, Akbaba'dan, Hazretlerinden
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine doğru yol aldı.
Aziz, Aziz Hüdayi Mahmud Hazretlerine doğru yol almaktayız şu saatte.
İnşallah.
İnşallah.